Sevgili alıç severler, ikinci yaprak yaşındaki alıç bahçemizdeyiz. Şimdi bazı alıçlarımızda şekilde gördüğünüz gibi çiçeklenmeler mevcut ve çiçek açan alıçların boylarının uzamadığı, çiçek açmayanların ise bakın boylarının daha güzel uzadığını gözlemliyoruz. Şimdi e, alıçlar çiçek açıyor burada. Burası Adana. Şimdi biz ne yapacağız? E, alıçların bu sene meyve vermesini engelleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden çiçekleri bu şekilde kesiyorum. Yani burada şöyle ortalama bakacak olursak şöyle bayağı bir meyve çiçeği kestim. Kesmek zorundayım. Mecburum buna. Çünkü alıcın boyu zaten bir metre bile yok. Yani bu kadar meyveyi taşıması neredeyse imkansız. E, ağacı bile kurutabiliriz. Ağacın biraz büyümesi lazım. Kendine gelmesi lazım. Siz de ağaçlarınız büyümeden meyve alacağım diye ısrar etmeyin. Önce ağacın büyümesini bekleyin arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.